A Milli Takım'ın İspanya maçını ve playoff'taki olası rakipleriyle şansını teknik direktör Hüseyin Eroğlu ile konuşacağız. Hüseyin Eroğlu, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Emin, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Önceki maçlara göre farklı bir on bir zorunluluktan. Ama kadroya ve oyuna baktığımızda artık oyuna oturmuş, taktiğini ezberlemiş bir milli takım görüyoruz. Siz dün akşamki kadroyu ve oyunu nasıl buldunuz?
Şimdi hepimiz için tabii maçtan önce baktığımızda çok zor bir maç. Belki dünyanın şu an milli takım bazında en iyi takımlarından biri İspanya. Ve ilk maçta yaşadığımız kötü bir skor ister istemez hepimizde bir, bir e, tabii ki korku, bir heyecan vardı. Ama e, ben e, maçın başından sonuna kadar burada hem teknik direktör Montella hem futbolcuları kutlamak istiyorum. E, Hem formasyon anlamında hem oyuncu değişik oyuncularla oynamamız anlamında çok güzel bir e, maç ortaya koyduk, performans ortaya koyduk. E, Bence tabii ki rakibin gücünü bilmek, İspanya şu an e, topa sahip olduğu bölümde, rakip ceza sahası girişlerinde gol yüzdesi çok farklı oyuncular da olsa çok yüksek olan bir takım. Bunu önleme anlamında evet beşli bir savunma attı. Önünde dörtlü bir orta saha ve bir tane forvet gibi bir dizilişle başladık. İlk maçta belki hatalıydı. Yani rakiple korokar oynamak, rakibe karşı gücümüzü hissettirmek belki hepimizin, e, biz Türk insanı olarak da biraz da böyle heyecanlıyız, yenebiliriz işte. E, ama İspanya takımı gerçekten ilk maçta bize bir ders verdi. Ama teknik direktörlük bence budur. E, elindeki oyuncu grubuna göre taktiksel anlamda iyi hazırlanmak, rakibin güçlü yanlarını da güçsüz hale getirecek şekilde plan yapmak.
Kesinlikle.
Bu planda ilk başta üçüncü dördüncü dakikada gol yememize rağmen e, bir sıfırdan sonra bile e, bence oyuncuların performansı, ki şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Birçok oyuncu kendi kulübünde oynamıyor. E, performans anlamında fiziksel düşüklük yaşayacaklar ama taktik e, disiplin bence çok iyiydi ve belki galibiyeti yakalayabilirdik.
Kesinlikle.
E, İspanya'ya karşı iyi bir performans ortaya koyduk.
Şimdi e, ilk golden sonra ne hissettiğinizi soracaktım ama cevap verdiniz. Maçın dönebileceğini e, düşündüğünüzü anlıyorum. Oynamayan oyunculara vurgu yaptınız. Montella ilk değişikliklerini skor iki ikiye geldikten sonra altmış dokuzuncu dakikada yaptı. Ki bu Montella'nın artık hani ezberlenmiş olmasa da e, bilinen bir değişiklik dakikası. Sizin tercihiniz ne olurdu ve hangi oyuncuları e, oynatmak durumunda kalırdınız?
Şimdi e, formasyona göre zaten bir kadro çıkardı. Yani o kadroda işte üç tane stoper oyuncusu vardı ve sarı kart yedi diye Meri'yi oyundan çıkardı ki bir risk olmasın diye.
Baktığınızda zaten e, çıkan kadro aslında mantıklı bir kadroydu. Son bölümde Deniz'in yerine Barış Alper'i koyması da bence orada farklıydı. Mustafa Eskihellaç sol tarafa girdi. Belki sağ taraf tercihinde farklı bir şey olabilirdi ki Yusuf da sakatlandı.
Evet.
E, artık son bölümde e, rakibin üzerimize fazla geldiğinde Barış Alper'in de santrfor bölgesindeki etkili oluşu, rakibe karşı e, fiziksel üstünlük sağlaması, e, süratli koşuları rakibin dengesini de bozdu. E, Mustafa Eskihellaç'ın aslında baktığınızda çok e, bence milli takım için çok değerli bir oyuncu. Farklı pozisyonlarda oynayabilen, sol bek, sağ bek, sol önde, sağ önde oynayabilen, o da girdikten sonra katkı sağladı. Ya değişiklikler anlamında da bence iyi bir maç yönetti, e, iyi hamleler yaptı. E, belki kazanabilirdik, e, berabere bitti. E, bence şöyle bir avantaj da var aslında. E, bütün futbolcuların hepsi Dünya Kupası'nda yer almak istiyor. Bu da bence bir motivasyon kaynağı bizim için. Teknik direktör için önemli.
Kesinlikle hocam.
Kimi görev verirsiniz? Şu an mesela orada bir kadro var. E, herhangi e, Süper Lig'den oyuncuları da çağırsanız onlardan da yüzde yüz verim alınır diye düşünüyorum. Çünkü bir futbolcunun hayali Dünya Kupası'nda yer almaktır. Bu da bence güzel bir motivasyon kaynağı. Montella da bence çok iyi değerlendiriyor bunu. Her oyuncuyu işin içine sokabiliyor.
Doğru, doğru. Bunu başarabiliyor.
Taktiksel.
Orada hocam orada şunu soracağım. E, şimdi o değişikliklere baktığımızda Deniz Gül ilk defa on birde oynuyor.
Evet.
Porto'da evet süre alıyor.
Evet.
E, çok tartışılıyordu bizim e, neden bir pivot santrafora yönelik forvetimiz yok diye. İspanya maçı özelinde bunu bulduk diyebiliriz ama tabii Montella bir maç üzerinden kimseyi değerlendirmiyor.
Evet.
E, kısa ve özel bir e, Deniz Gül vurgusu e, anlatımı rica edeceğim sizden. Ardından da hem e, Montella ile Dünya Kupası ve sonraki yolu konuşalım hem de playoff şansını.
Şimdi e, tabii Deniz Gül'ün tabii attığı gol e, bizim duran toptan attığımız bir goldü. Oyunun tabii ki e, gol atması her şeyi çok böyle biz ins-, e, insan olarak böyle her şeyi beklentimiz çok artıyor. Bence süreci görmemiz gerekiyor. Daha önce de gol atan genç oyuncularımız, forvet oyuncularımız oldu. Ama önemli olan süreçte takıma vereceği katkı. E, keşke sayımızın çok fazla olması, Deniz Gül gibi çok sayıda seçeneğimizin fazla olması gerekiyor. Ama o da ilk maçta şansını iyi kullandı. Duran toptan golü bulduk. Ee, ve oynadığı bölümde de çünkü kolay değil. Derin savunması yapıyorsunuz. Beşli bir savunma attı. Dörtlü bir orta saha önünde Deniz var. Tek başına oradaki hedef tabii ki hem baskıları başlatmak hem de e, kazandığımız topu Deniz'le buluşturduktan sonra bizi öne çıkarmayı sağlayacak pozisyonda oynamak.
Çok mücadele etti.
Birçok pozisyonda bunu iyi yaptı. Topu tutarak, faul kazanarak, bizi atağa çıkararak iyi yaptı.
Doğru, doğru.
Şu an yaşının gençliğine rağmen önemli bir tabii ki mesaj verdi ama E, bu kolay değil.
Tamam.
Yani bu maçta e, çünkü bizim ne kadar geniş bir oyuncu grubumuz olursa oynama anlamında o kadar büyük artı diye söyleyebilirim.
Kesinlikle. Hocam son üç buçuk dört dakikanın içindeyiz. Biraz hızlanalım. Milli takımın playoff'taki şansını konuşalım.
Tamam.
Ardından Montella ile ilgili onu sona sakladım. E, farklı bir sorum olacak.
Tamam.
Yarı finaldeki muhtemel rakipler Romanya, İsveç, Kuzey Makedonya ve Kuzey İrlanda. Turu geçersek Polonya, Galler, Çekya, Slovakya, İrlanda, Arnavutluk, Bosna Hersek ya da Kosova olacak. Hangi takımı tercih edersiniz diye sormayacağım. Yarı final ve kazanırsak finalde bizim Dünya Kupası'na katılma şansımız nedir rakiplere göre?
Şimdi bence e, bizim değil rakiplerin bizi düşünmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Harika.
Ben e, şu an milli takımımız çok e, moral motivasyon anlamında çok üst seviyede ve e, yetenekli, hem fiziksel hem taktiksel anlamda sahada iyi oynayan bir milli takımımız var. Şu an rakip herhangi biri çıksa da biz onu yenecek güçteyiz ki buraya kadar getirdikten sonra Dünya Kupası'na gideceğimizi düşünüyorum. Ee, birçok rakip bence bizden çok çekiniyor ve oradaki saydığınız rakiplerin birçoğuna karşı üstünlük sağlamış bir takımız. Tabii ki e, bu maçtan önce e, skoru illa kazanacağız anlamında değil ama bu bize bir güzel bir sinyal veriyor. Sadece düşüncem şu an e, formda olan çok oyuncumuz var. E, Mart'a kadar süreç biraz çok uzun. E, tabii orada değişkenlikler olacak, işte form durumu artacak, belki takımların form durumu artacak. E, ama ben e, buradan e, Dünya Kupası'na gideceğimizi düşünüyorum.
Doğru. Ee, son sorum. Şimdi İspanya maçından sonra belki de Hacı Osmanoğlu yönetiminin e, eleştirilmeyecek kararlarından bir tanesiydi. Çıkıp söylemek çok kolaydı. Montella ile yollarımızı ayırıyoruz. Ama onun yerine arkasında durdular ve bunu her fırsatta dile getirdiler. Ve şimdi o Montella'nın Montella liderliğindeki bu takım Dünya Kupası'na çok yaklaştı. E, müthiş bir jenerasyon yakaladık. Milli takımın e, gelişimi ve e, Montella ile olan gelişimini soracağım. Oyun, sistem tercihlerine artık herhalde saygı duymamız gerekiyor yönetim istikrarıyla birlikte.
Ya şu an e, ben çok başarılı buluyorum. İstikrar, teknik direktör istikrar, istikrarı çok önemli. Bunu e, Futbol Federasyonu e, bence sağladı. Güzel bir örnek aslında. E, ve e, istikrar devam ettiği için de başarı da geliyor. Evet, bazen mağlubiyetler olacak, kaybedilen maçlar olacak ama bu süreç meselesi. Milli takım bunu sağladı ama maalesef bizim ülkede Süper Lig veya T F Lig takımlarımızda bu sağlanmıyor. Ee, bakın on tane yakın teknik direktör değişti e, Süper Lig'de. Biraz bu süreç meselesi, istikrarı sağladığın zaman başarı da geliyor. Montella ile ilgili birçok kesimden çok ağır eleştiriler vardı. Kadro tercihleri, oynanan oyun, farklı mağlubiyetler.
Doğru.
Ama sonuçta e, bence Türkiye Futbol Federasyonu ve e, İbrahim Bey çok güzel bir e, tercih yaparak istikrarı sağladıktan sonra da bakın e, Yani güzel bir şekilde başarı geliyor. E, yarın öbür gün yine kaybedilebilir, maç kaybedilebilir ama güvendiğin, e, inandığın, e, takımına katkı sağlayacak, genç oyuncularına şans verecek, e, milli takımı başarıya götürecek bir teknik direktörle çalışıyorsan tabii ki ona da istikrarlı bir şekilde devam etmen gerekiyor.
Türkiye'nin yolu açık, Türkiye'nin yolu açık diyebiliriz net bir şekilde Dünya Kupası ve sonraki şampiyonalar özelinde.
Süreç tabii Ya kesinlikle tabii ki bu bir e, belki tercih meselesi. Belli bir süre Dünya Kupası'ndan sonra belki Montella da ayrılabilir ama süreçte e, bence başarılı diye buluyorum ve kadro teknik direktör istikrarının e, vurgusunu yapmak istiyorum.
Evet. O Evet, çok önemli. Hüseyin Hüseyin Eroğlu, çok teşekkürler.
Kesinlikle e, çok önemli.
Daha uzun yayınlar Dünya Kupası milli takımla ilgili yapmak dileğiyle bir kez daha teşekkür ediyoruz.